Günaydın.
Günaydın. Bizi yakaladın.
Ya anne yeter, yakaladım.
<laughs>
İzleyicilerin anladığı şeyi şu an tespitlemiş oldum anne. Şu an yani kendi kuyuna kendin düştün anne.
Ne e, ne yapayım?
Anne burada üç tane çocuk.
Bu aşk. E, bu farklı işte. Ya hepsini çok seviyorum ama bu başka değil mi Derin? Bizim aşkımız da.
Ama anne ona bakışın bile sanki bebeğe bakıyormuşsun gibi, çocuk eşek kadar oldu artık.
Yani öyle. Neyse o benim bebeğim, göz bebeğim. Benim
Arkadaşlar çocuklarım annemin evinde beş yıldızlı e, otel otel niyetinde tostlarını aldılar, salatalıklarını.
farklı bir aşk işte. Ne yapayım?
Hizmet servis on numara değil mi Arya? Anneanneleri hemen kahvaltılık bir şeyler yaptı, böyle tost yaptı. Bugün günümüz uzun anne.
Ne yapacağım?
Bugün bize neler neler getirir bilmiyoruz. Günümüz bayağı uzun. Şimdi sen ikide işe başlamadan önce bir takım işlerimizi bitirelim diyorum ki ben sonrasını devam edeyim.
Ne yapacağım?
İki tane market turumuz var. Bir Tesco'ya gideceğiz, bir de Sainsbury's'e gideceğiz.
Tesco'ya Sainsbury'e. Ne fark ediyor hemen hemen?
Hı hı. E şimdi benim e, Tesco'da kredim var.
Şey benim de e, Sainsbury'de var aslında.
İşte sen o zaman
Bir sürü indirimli şey kuponlar geldi bana.
sen, sen kuponlarını Sainsbury's'e kullan. Benim kuponlarım var kızlar Tesco'da. Orada sürekli alışveriş yaptığım için ben oraya gitmek istiyorum. Bir de orada bu festive e, yeme içme daha fazla oluyor. Tamam, Sainsbury's de güzel ama Tesco'yu kullanacağım bu sene. Neyse hadi size afiyet olsun derin. Annem dikiş nakış yaptı sabah, şunları aldık ya anne, bunlara bir su vursaydık aslında iyi olurdu ya.
Ee, oynuyorlar.
Şurası yırtıktı. Hele ki şu çocuğun arkasındaki her tarafa sürükledi onu.
Bakayım da şu ne kaybolmuyor.
Tamam. Hadi Devran sen de yemeğini ye, gideceğiz.
Then, where are, where are you going?
Hı. Çocuğum bugün çok işimiz var. Hı hı.
Ya da sen git al gel, benim alacağım bir şey yok orada.
E ama Sainsbury's'e alacağım bir şey yok mu senin? Tamam o zaman ben Tesco'ya gideyim, sonra birlikte.
Tesco'ya git gel he.
Tamam. Ben de dün akşam ancak eşyaları sar falan derken edit yapamadım. Şu an edit'e oturdum. Bir kahvemi içiyorum, espresso, bir tane de suyumu aldım yanıma böyle. Sizin için videomu düzenlemeye başladım arkadaşlarım. Bir sterlini buraya koyuyorum, aldım. Arkadaşlar bugün inanılmaz kalabalık geçecek. Hiç de heyecanlı değilim şu an girdiğim için buraya. Çünkü yani otopark eh işte yani park yeri buldum ama arabaların gidişatından belli. Keşke uyanır uyanmaz gelseydim. Burası yirmi dört saat açık ama video kalacaktı bu sefer. Neyse ben böyle yoğunluğu seviyorum yani düşünmeye fırsat kalmıyor.
Ee, bu sene şey böyle hiç keyfimiz yok aslında, onu bir söyleyeyim. O yüzden kendimi böyle sürekli e, dolu tutmaya çalışıyorum ki az düşüneyim, yani düşünmeme zaman kalmasın. Mesela dün çocukların hediyesini falan sardım ya. Dedim ne kadar keyifsizim yani, eskiden olsa bir hafta önceden böyle paniklerdim, yapardım, ederdim. Çiçekler güzelmiş. Neyse ama işte ya. Neyse kendimizi diri tutacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kalabalık görünmüyor şu an. Şunlardan bir tane alayım kendime ki ne kadar harcama yaptığını aynı zamanda kontrol edebileyim. Ee, yoksa fark etmeden aşıyorum. Bakın burada festif şeyler var. Ben bunları hiç yemiyorum kızlar. Hiç yemiyorum desem. Helal olanları da var yani. Tavuklu, e, hindili fümeler falan. Alalım. Arkadaşlar şöyle bir pijama gördüm. Ee, Döney ve Kemal bize katılmayacaklarını söylemişlerdi. Ee, bu sene başka planların olduklarını söylemişlerdi. O yüzden de çekilişe girmediler. Ondan sonra da dün de güzel haber verdiler. Dediler size katılacağız. Ee, dolayısıyla ne çekilişe girdiler ne de hediye planı düşündük. E, bugün de bir yere gidip hediye almak çok imkansız bir şey. Ama şu pijamaları gördüm. Bunun rengi biraz soluk gibi. Bunlar moda biliyorsunuz, siyahları falan bende de var. Güzel kullanışlı oluyor. Ama rengi soluk gibi. Şunu gördüm bir de. Ee, bu böyle daha bir janjanlı parlak duruyor. Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz. Pembe gri mavimsi. Diyorum bunu döneye alayım. Çam sakızı çoban armağanı. Ee, hoşuna da gider. Herkes bir pijama sever yani. Pijama her zaman kullanışlı bir şey. Hadi bakalım. Şunlar güzelmiş. Bunlar tatlı atıştırmalıklar. Ee, sağlıklı atıştırmalıklar. Tuğti içi. Farklı şeyler denemeyi seviyorum senin bu zamanları. Hep böyle bilindik şeylerden hariç. Ee, böyle bakın bir yirmi. Şunlardan alalım. Böyle ortaya karışık indiririz. Çocuklara şundan alalım. <clears throat> Seviyorlar onlar çünkü. Başka neler var? Bir tane bundan alalım. Karışık bir şeyler alacağım işte. Şunlar festif. Böyle pretzel'lar. İçindeki sanırım zencefilli. Evet. Çünkü bunlar genelde böyle zencefilli oluyor. Bir tane alabiliriz. Ortaya indiririz. Çay kahve servisleriyle güzel gider. Ortaya karışık. Kız şunlar on beş kuruşa düşmüş ya. Bu Brussels sprout. Bunlar on beş kuruş. Şunlar on beş kuruş. Kilosu ne kadar? bir kiloluk havuç on beş kuruş kızlar. Bakın normalde yetmiş kuruş, seksen iki kuruş olan şeyler. Geçen yengem dedi ki Lidl'da dedi bunlar sekiz kuruşa düşmüş dedi. Şu brokoliler de on beş kuruş. Ama şimdi alsam da niye alayım? Fuzuli şey de yapmak istemiyorum yani. Tüketim yapmak istemiyorum. İhtiyacı olan birileri alsın. Bak bunların hepsi on beş kuruş kızlar. Şunların hepsi.
Ama e, buna ihtiyacımız olmayacağı için almayacağım. Yani hadi bakalım. Bakın patatesler de on beş kuruş. Kızlar siz biliyordunuz, bana haber vermediniz. Bir haftadır böyle biliyor musunuz burada bakın. Ama dolduruyorlar hala. Ev için bir tane alabilirim. Kayınvalidemi aradım, dedim ihtiyacın olan bir şey varsa haber ver bana, dükkandan alayım dedim. Sen bugün hiç dışarı çıkma. Her şeyimiz tamam Ezgi dedi. Ee, ondan sonra ben biraz işte böyle abur cubur falan almaya çıktım. İçecek mi içecek falan filan böyle. Ondan sonra kendisi birçok şeyi halletmiş. Bakın havuçlar istemediğin kadar zaten havuç ülkesi burası. Havuç, patates. Bunlar mantar falan indirimde değil bunlar. Elma falan, meyve aldım dedi. Her şeyi aldım dedi kız kayınvalidem. Kayınvalidemin eli boldur böyle, biri yeme şeye gitsin, yemeğe gitsin. Her şeyi koyar dizer öne, biliyordum ama yine de dedim bir arayayım hani bir şey lazım olur falan diye. Haberleşelim dedim yani, şimdi yarın gideceğiz. Eli de boş gitmek istemiyorum, bir şeyler alayım dedim. Arkadaşlar bakın burası helal kesim ee, ve de şeysiz, domuz etsiz. Bunlar mesela turkey, hindi. Hindi fümesinden yapılma e, etler. Bir tane bundan alayım dedim. Karışık peynir almadım. Tek, hepsini tek tek aldım şöyle. Bunlardan Mizgin bize güzel güzel tabaklar hazırlar. Şundan da diyorum farklı çeşitlerini alayım. Ee, çok seven var mı aramızda hatırlamıyorum ama neyse bulunsun istiyorum. Ee, mesela bakın burada beef etinden farklı. Bunlar pişmiyor değil mi? Öylesine yeniliyor. Umarım <laughs> pişmeyendendir bu arada. Evet, şunlardan iki üç çeşit alacağım yani. Ee, çeşit olsun maksat. Bakın burada üçlü paket varmış. Ya da şöyle mi alayım? Şu ikisini alayım. Şöyle alabiliriz. Ben eve geldim şimdi. Benim kızımın şu servis meraklısını görün ya.
Derin.
Anne ben bu yaşta böyle miydim?
E sen de yapıyordun kızım.
Stop spitting in it, Anna.
Sen büyüdükten sonra yapmadın bir şey.
I'm loving it.
Ama yapma bak, doğru bir şey söylüyor. Sen kendi tabağını aldıktan sonra yap.
I don't like that cheese.
Kızım yumurta yaptı kızım.
Gerçi bunlar, sen ne yiyeceksin ona göre indirim.
Arya fix your hat aşkım. Arya şapkanı yap aşkım. Yapma öyle şeyler çocuğum ya. Heh, aferin kız. Ay saçını bağlamışsın. İnanamıyorum.
What?
Mizgin kılıklı. Sürekli saçını salık seviyor.
Ben bağladım.
İyi yaptın. Bir bu bir Mizgin.
Bugün anneannesi bıraktı, o bağladı.
He, he. Neyse ben geldim, bir şeyler yiyelim. Ee, abartı yani abartılı olacak zannettim.
Daddy. Mama, mama, mom.
Devran çok ses yapıyor.
I want egg.
Bunlar da yedi yirmi dört yumurta yese yok demez ha.
Egg.
Derin.
That's way too much. It's because I love egg.
Yumurta yiye yiye şey olacaksınız, tavuk olacaksın.
Ha, her ekmek herhalde çıkarmamışsın. Bir kız da var, çok seviyorum. Böyle girerlerdi dükkana, hep severdim kanlı kaynaklarını.
Müşterin?
Ha.
Ha.
Sonra dedi annem dedi Ezgi abla hiç kaçırmıyor, izliyor dedi.
Hı.
Dedi benim babam da beş aydır ölmüş dedi. Dün geldi gene ağladı.
Ay. Allah rahmet eylesin. Gerçek.
Dedi bugün beşinci ayı.
Gerçek.
Ha.
Nasıl, niye kaybetmişler yani? Hastalıktan.
He.
Ya. O kaç yaşındaymış?
O da genç. Tam sormadım da yaşını, o da baba gibi.
Ne hastalığı varmış?
Vallahi yanlış hatırlamıyorsam kalp krizi mi dedi? Tam bilmiyorum.
Ya. Allah sabır versin. Kız da küçük. Değil mi? Daha bekar.
Bekar bekar. Burada çok öpüyorum onu.
Aa, en küçük değil mi?
Sarıldım, öptüm, dedim üzülme, ne yaptık biz de öyleyiz. Çıkış yok. Ağlasak da, zırlasak da, üzülsek de bir şey yerine değil mi kızım dedim, üzülme.
Ne? Anne var ya gerçekten şu şeyler güzel oluyor ha. Bir tane böyle ben de konsol almak istiyorum.
Ne?
Serhat boya yapıyor ya şimdi merdivenin orasını.
Vitrin.
Oraya güzel böyle bir vitrin almak istiyorum ama böyle camlı vitrin değil. Hani dolaplı vitrin yok mu?
He.
Böyle alıp süs şeylerimi oraya koymak istiyorum.
Olabilir.
Tabaklarımı.
He.
Güzel oluyor değil mi öyle?
Yerleri karışıyor.
Mutfakta hem yer kaplamıyor hem de onlar orada kalıyor.
He.
Hem de vitrin olarak kullanılıyor. Şimdi bunlar benim e, yılbaşı hazinelerim. Şöyle arkadaşlar işte eğlence oluyor. Burada yaşıyoruz, buradayız. Ee, çocuklar da keyifli oluyor. Maksat bir arada olmak. Her zaman söylüyorum. Biz bir arada olmayı, birlikte yiyip içmeyi seviyoruz. O yüzden bizim için özel bir gün olsun yani. Her gün özel gün de her gün bir aradayız zaten. Ama daha böyle işte biraz e, hediyeleştiğimiz, birbirimizin işte ne bileyim zaman geçiyor ne diyeyim işte yani öyle. Şunlar böyle tabaklarım var. Bunlar çocuklara almıştım. Ee, bu benim sunum tabaklarım ama altı tane var bundan. Yemek için sunum tabaklarım. altı tane var. Yine de götüreceğim bunları. Bunu aslında on ikiye tamamlamamız lazım eğer bulabilirsem.
He he, kalabalık abi.
Değil mi? Kalabalığız. Ondan sonra bunları böyle yıllar önce işte alarak biriktirdiklerim böyle. Bu da sunum şeyi. Birkaç tane daha var. Onları da getireyim. Bunları e, kayınvalidemlere yarın götüreceğiz. Ben arabaya koyayım. Arabanın arkası da ne oldu? Anne bir ton eşya.
Poşete koy, bu poşete koy. Kırılmasınlar eski.
Şu şeyleri götürmeyin. Gerçi buraya çerez koyabiliriz belki. Bunları da götürün.
He.
Bunları çocuklara hani sabahları kahvaltı yapıyorlar ya. Ee, böyle. Bunları götürün, çerez koyarız. Bu da sos için, et sosu için. Eti şimdi fırında et yapacağız. Neydi onun adı anne? Fırında kebap mıydı? Ee, onun suyunu da buraya aktarırız. Böyle sos için kullanacağız. Bu da böyle. Bunları buraya koyayım ki unutmayayım. Bir saate çıkmamız gerekiyor çünkü. Ondan sonra başka da bir şey kalmadı değil mi? Şimdi ben bazı eşyalarımı böyle annemlerde tutuyorum. Çünkü burada sağlam olduğunu biliyorum. Evde tutsam mutfağa koyacağım mecbur. Orada kırılacak, eriyecek bir şey olacak. Ya çatıya çıkartacağım ya buraya. Okey, hadi bakalım. Şöyle temiz bardağa çay da koyduk.
Şu resmi buraya asayım.
Ne anne?
Dedim şu resmi buraya
Ha evet, bak o resimleri hep oraya asılabilir anne.
He.
Güzel de görünür. Karar veremedik daha bunları nereye koyacağımıza.
Hayır, bunu buraya koyabilirim.
Onlar evet öyle aynen.
Oğlumun bebeklik resimleri.
Aynen ama canvaslar kırılmasın anne, üst üste koyunca baksana. Bez ezilmiş. Bunlar hepsi canvas çünkü güzel uyum sağlar yani.
Şey, ince ince çivi almam.
Hepsi aynı olduğu için.
İnce çivi almam lazım.
Şunları hep böyle yapak ki ezilmesin, birbirlerine eziyorlar.
Ona ezilmez.
Ya da şöyle düz koymamız lazım.
Ona girer.
Anne böyle yapak ki birbirlerinin üstüne çıkmasın. Bunu da Mardin'den almıştık değil mi anne?
Ee,
Şeyde Mardin'in neresiydi orası? Dizilerin çekildiği yerden almıştık. Kadınlar yapıyordu.
şey e, neydi? Midyat.
He he, Midyat'tan almıştık.
Midyat'ta aldım.
Ye, burası güzel olur.
He he ben şey alsın ya oraya ya buraya.
Bence orası abes durabilir ama burası güzel. Çünkü göz de yormaz yani, böyle baktığında göz yormaz.
He işte bakalım. İnce çivi alayım da küçücük olanlar. Varım eğlenmedim eğlendi. Ne yapsın?
Bazıları yazmış ki sen çocukları rezil ettin.
Niye?
Kışın vakti boya yaparak çocuklar evinden oldu.
No, anneannesi gibi geldi.
Halbuki bilmiyorlar ki çocuklar burada dört şey böyle hoplaya hoplaya kalıyorlar.
Daha mutlu.
Bakın o kadar kızlar Ecem, Ezgi ne kadar uğraş verdiler.
Ben şu ekmekler
Heh.
ben şu ekmekler kuşların önüne koysam ne olur?
He, koy.
Geliyorlar ya arada.
Koy. Hani sincap geliyor, tilki geliyor. Mutlaka biri bir şey yiyor. Bak sincapların orada. Çocuklar keyifleri tavan yani. Onlar hiç şikayetçi değil. Ben şikayetçiyim kızlar. Ben yoruldum. Ee, yoğun da geçti. Dediğim gibi işte böyle kendime şey tuttuğum zaman, her anımı böyle kalabalık tuttuğum zaman düşünmeme, e, düşünmüyorum. Ee, bazı psikologlar her ne kadar bunu pek normal ve iyi doğru bulmasa da şu anlık benim kafama bu iyi geliyor diye böyle yapıyorum. Annemin dediği gibi sonra patlama da. <laughs> İnşallah patlamayız. Patlarsak da birlikte patlarız değil mi?
Bak Arya. Evet. Mizginlere geldik şimdi. Şu ışığı açın biraz şey olsun. Bunlar dayısı çikolatadan ev yapmış. Dün gördünüz zencefilli ev yapımını. Zencefilli kurabiyeden. Bugün de e, dün akşam da dayısıyla Mizgin Rüzgar çikolatadan ev yapmış. Onu çocuklar yedi az önce. Bakın Mizgin Türkiye'de o biz gördük. Serhat sevdi, hoşuna gitti. Bunu AliExpress'ten almış. Böyle güzel aslında. Hani boşuna şey harcamıyorsunuz, ilaç. Çıktıkça alıyor. Mizgin'in biraz çamaşırı var, ilgileniyor yukarıda. Dedi Ezgi abla sen de mutfakla ilgilen. Şöyle birkaç bulaşığı var, onu elle yıkayacağım. Aç, baksana açık. Dur. Sen bunu açtın o yüzden.
Up in there.
Heh, onu açma, sadece bir tanesini aç. Ondan sonra bulaşık makinesi dolu. Onu da boşalttım, temiz yıkanmış.
Çocuklara um, Peppa Türkçesi neydi? Ee, üç çeşit biberli ve havuçlu spagetti, şey pasta yaptım. Makarna etli. Şimdi hepsi yiyor. Ezgi abla da e, eve gitti. Is it really hot, Levi?
Mm-hmm. It's kinda hot.
I tried it.
But it's not that hot for me. It's hot for me.
Tamam hadi yiyin. Afiyet olsun minnoşlarıma.
We eat, we got juice coming. So have a bit of food, juice is coming.
Ay.
Welcome to Cinnet.
<laughs> Cinnethane. Yani iki gündür bıraktığımız gibisin. Şaka şaka. Haberleri var. Şaka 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 yaptım. Arkadaşlar dün Serhat berberde çalıştı. Bahsettim ya size. Meğersem o bir günlükmüş. Dün gittiği için şurayı da alçı yapınca zaten kuruması gerekiyor diye iyi denk geldi. Sen bugün buraya yine alçı yaptın değil mi?
Ee,
Zımparaladı, alçı yaptı buraları. Dümdüz oldu, iyi oldu. Şimdiki planın nedir?
Şimdi bizim odada ufak duvar kaldı. Onu bir kat daha atacağım. Orası bitti. Ondan sonra mesela sen oraya girip temizleyebilirsin.
Evet ama şimdi temizlemeyeceğim.
Vay be.
Şimdi yapmayacağım. Yok, tam sen her şeyi çıkartmadan temizlemek olmaz. Oradan toz giriyor, buradan toz giriyor. Ben niye iki işi, yani aynı işi iki üç defa yapayım?
Hmm.
O yüzden şimdi olmaz. Tüm bunların hepsi kalkacak ki ben oda oda girişim yapayım. Şimdi yapsam bile ne fayda ki? Baksana her şu taraflar açık, bura açık, her taraf Toz olacak. Neyse iyi, kolay gelsin. İşte geldim böyle arkadaşlar. Baran gelince ben çıktım. Ee, dedim gideyim bir eve uğrayayım. Yarın için çünkü kıyafet mıyafet almaya geldim. Çocuklara akşam mizginlerde yık, yık, yıkanacağız, paklanacağız. Ondan sonra işte ufak tefek burada evden almam gereken şeyler vardı. Onları aldım. Alacağım yani, daha almadım. Sonra komşuma bir şey almadım kız ben bu sene. Ben normalde her sene komşuma bir şey alıyorum. O dedim ya mahallemizin muhtarı diye. Ondan sonra ben her sene ona bir şeyler alırım. Çünkü sağ olsun e, Serhat işte olduğu zamanlar böyle ne bileyim bahçeydi, oydu buydu bir şeylere ihtiyacımız olduğu zaman her zaman adam bize iyilik yapıyor yani, çağırıyorum. Böyle şey gibi geliyor bize. Yardım amaçlı böyle hep gelir. Sizi şöyle koyayım. Bu sene de tam Tesco'dan çıktım ya sabah. Arabaya bindim dedim ben dedim komşuma bir şey almadım. Normalde işte bir şarap, bir çikolata, bir de eşine bir ufak bir süs eşyası alıyorum, götürüyorum. Ondan sonra bu sene de e, kapıyı bir çal, şey çaldı, eve girdim. Baktım Kevin. Ben de böyle elini şey selam verirken böyle yaptım dedim. Kevin dedim sen benden önce davrandın dedim. Tam da aklımdan geçiyordun. Dedim bu seneki hediyeniz dedi yılbaşı zamanı olacak dedim artık. iki üç gün sonra yılbaşında önce getiririm. Şöyle sarmış, açmayın belki çocuklar içindir diye tahmin ediyorum. O yüzden böyle bunları e, götürürüm. Ben gösteririm diye şey yaptım ama paketlemiş sağ olsunlar. İyi ki varlar. Dediğim gibi her zaman çünkü şey böyle bura abimiz gibi, amcamız gibi, dedemiz gibi öyle bir şey. Bir şey olduğunda hemen mesela çocukların işte havuzu patlıyor diyorum Kevin gel diyorum, yardım et diyorum bana. Öyle. Şimdi çamaşırlarım vardı. Şöyle kurutmadan çıkardım. Bunları katlayayım, yerleştireyim. Ee, bu işin içinde bu olur mu Ezgi diyeceksiniz ama mecbur yıkanması gerekiyordu kızlar. Yıkanmasaydı olmazdı. Serhat da bütün abur cuburları yemiş. Kendine yemek sipariş etmiş. Dört tane de böyle Red Bull almış. Hiç önerdiğim bir şey değil. Sakın içmeyin, tehlikeli. Neyse hadi ben bunları katlayayım. Bakın nasıl bir sistem kurdu yukarıya alçılaması için. Sadece şu kısım tutuyor. Senin kilonu bu şey tuttu değil mi?
Yok tuttu da yani bunun altında da bir ağaç var yani. Onun.
Ağaç mı? Nerede ağaç?
Bunlar da buna dayandı.
Ha.
Ama orası da tuttu yani. Niye tutmasın be?
Ne bileyim burası boşta çünkü.
Tamam da yaslanıyor oraya, sonra baskı bu tarafa doğru gidiyor. O tarafa da gidemiyor çünkü orası.
Sen şu köşeye mi yapacaksın?
He.
Ha. Tamam. İşte bu yüzden adama deyince boya boya yap diye erteliyordu her sene.
Evet, bitti bura.
Bu sebepten dolayı arkadaşlar. Neyse sen de sevindin ama değil mi? Refresh oluyor diye.
Neye sevindim?
Sevinmedin mi?
Ben size sevindim. Niye sevindim ki?
E, seviniyorsun çünkü tertemiz.
Ne var? Rahat rahat oturuyoruz.
He, rahat rahat oturuyordu. Ne güzel rahattı maşallah. Rahatını kimse bozmasın.
Hmm.
Ben çamaşır katlayacağım. Benden istediğin bir şey var mı?
Çamaşır mı var burada?
Hı hı.
Nerede?
Aşağıda.
Hmm.
Tek sağlam olan koltuk yani şu an.
Yok benim senden bir şey istediğim yok.
Arkadaşlar ben işimi hallettim. Çamaşırlar katlandı. Alacaklarımı aldım. Kıyafetlerimizi aldım yarın için. Aklımda bir şey kalmadı yani. Şimdi Serhat şuraya ilk boyayı attı. Aradaki farkı görebiliyorsunuz zaten. Eski renk böyle bir şeydi. Ee, sormuşsunuz. Böyle krem bej. Sen hatırlıyor musun hangi renkti? Adı?
İsmi mi?
Hı hı. Kahve tonlarındaydı böyle açık. Atacağım şu an ama
Atma boşuna.
atmayayım. Yani bej renklerinden bir tanesiydi.
Pastel bir renk.
Yani beyaz işte böyle açıyor. Öyle yani işte gideceğim şimdi. İki güne gelmeyi planlıyorum artık. Evimi özledim. Sanki böyle hep dünden kalma gibi hissediyorum kendimi.
Evsizlik kötü bir şey be.
Yani öyle hissediyorum. Böyle yorgun hissediyorum kendimi. Halbuki tam aksine daha da fazla yatıyorum. Belki ondan mı?
Daha mı fazla yatıyorum?
Hı hı.
Nasıl daha fazla yatıyorum?
E, yatıyorum. Annem sabah bakıyor.
Oh.
Keyif benim keyfim. Kızlarla yattığım gün de bayağı yattım. Bence vücut bünye alışkın değil. Ama insan üşengeç oluyor sabah geç kalktığı zaman. Makine çalışıyor harıl harıl, sizi tekrar şuraya indireceğim hemen. Ee, birkaç videodur vedalaşamıyoruz arkadaşlar. Biz Baranlardayız. Bu akşam burada kalıyoruz. Ee, saçıma krem yapmadım ama yıkandık, paklandık. Saat altıdan beri video çekmiyorum. Ben tekrar buraya geri geldim. Ben de yemek yedim. Ondan sonra işte yıkandık, ettik. Çocuklarla etkinlikler devam etti falan derken biraz o hani aile içi <laughs> biraz Kendimiz içe dönük e, yaşadık. Güzeldi, keyifliydi. Çocuklar da tabii ki her zamanki gibi keyif aldı bir arada olmaktan. Ondan sonra onları yatırdık derken e, birkaç hediye paketlemem lazımdı daha. Biliyorsunuz hiç bitmiyor yani gerçekten. Hediye paketleme olayını yaptık. Ondan sonra edit yaptım. Saati on iki buçuk ettim. Şu an saat on iki buçuk. Benim normal dengem şaştı. Ben normalde işte sekiz, sekiz buçuk, dokuz en geç yatağa gidiyordum. E, son birkaç gündür işte evde olmamaktan saat gece on ikiyi birde uyur oldum. Neyse, dolayısıyla da geç kalkıyorum. İyi ki işte birileri kalkıyor sabah. <laughs> Yoksa ne yapardık, şaka bir yana yani annem falan kalktığı için bir şey yapmıyordum. Yarın uzun gün arkadaşlar. Yarın e, geleneksel Ezgi Yıldız kanalında, eski adıyla Anne Günlüğü kanalında geleneksel biliyorsunuz bizim aile yemeğimiz oluyor. Neyse, bu sene de kayınvalidemlerdeyiz yarın arkadaşlar. Eğlenceli bir gün olacağına inanıyorum. Ne kadar çekerim, ne kadar çekmem. Aslında çok çekme yönünde değilim, taraftarı değilim. Çünkü artık ben de büyüyorum. Bazı şeyleri böyle aile içi yaşamak istiyorum ama biliyorum siz de çok merak ediyorsunuz. Şimdi her şeyi çekeyim, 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 böyle bir günü çekmeyeyim olmaz, biliyorum. Siz de merak ediyorsunuz. Kim kime ne almış, e, yemeklerimizi, sohbetlerimizi falan seviyorsunuz. Ben de yarın bir gün bunları izlemekten keyif alıyorum. Yani hepimiz tekrar tekrar dönüp dönüp izliyoruz. Tabii ki yarın içimiz çok buruk olacak. Ama ben e, çok fazla dillendirmek istemiyorum ki herkesin modunu düşürmeyeyim. O yüzden iyi olacak. E, pozitif bakıyorum, güzel bakıyorum. Zaten e, kalbimiz dolu. O yüzden öyle. Çok fazla uzatmayın videoyu. Ee, yoğun geçtiği için çok fazla bir şey çekemedim arkadaşlarım. Ama yarın inşallah daha uzun, daha keyifli video size çıkar. Artık sesten, gürültüden ne çekersem o kâr diyeceğim. Yarın görüşürüz. Bu arada beğenileriniz muhteşem gidiyor arkadaşlar. Diyorum ki size iki bin beğeni, iki bini yapıyoruz yani ilk böyle günün için, içinde. O yüzden o kültürü devam ettirelim. Yine iki bin beğeni gelsin bu videoya. Ondan sonra yarını bakalım neler olacak. Öpüyorum sizi çok çok. Bay bay.